İttirme. Topu ittirme. Bravo. Topu ittirme. İttirme, vur oğlum. Topa vur. Topu ittirme. Bravo, bravo, bravo. Sağa sola gitmesin top. Hadi İbrahim, hadi İbrahim, hadi İbrahim. Şaka yapmıyoruz burada. Hadi aslanım. Bravo, bravo. Açıl biraz. Açılıyoruz. Bana kadar gel. Benden iz al. Yine aynı hareket devam. Ayağının üstüyle devam. Bravo. Ahmet. Sağını solunu kontrol et. Bravo, bravo, bravo. İki ayağını kullanırsan süper olur. Aferin. Bravo, bravo, bravo. Aferin. Gel böyle. Tamam mı oğlum bunlar?
Tamam hocam.
Gel Erol hocam, şapka şöyle top. Hem onlar görünüyor. Ver bana yuvarlak yap. Biliyorsunuz zaten.
Fake at.
Bu. Topun yakasını bırak.
Oo, geç yapmayın abi.
Fake atın hocam arada, fake atın.
Ben yapmadım.
Ben çıkacağım da bu da yaptı.
Ben yapmadım.
O yapmadı.
Hocam ben
Galiba ikisinden biri de vardı hocam.
Evet, oradan da
İbo yaptı.
Ya her şey böyle yap.
Hayır yok, hiçbir şey yapmadım.
Hadi. Çık Çınar çık.
Hepsi hepsi hocam, hepsi hocam, hepsi.
Hadi. Furkan çık.
Ben kalıyorum hocam.
Açma germe yap. Hadi devam.
Yap tamam.
Bravo, çık Botan. Girenler pas yaptı. İbo zaten topun yakasını bırakmıyor ki.
Aa, şaka.
Bravo. Bravo. Gel bir daha. Bravo.
Üçüne gitti. Üçüne gitti.
3, 1, 2. Bravo Berk. Bravo Berk. Gel böyle. Gel. Gel. Haydi Efe Ali.
Bak böyle dönüp gel.
Evet, öyle. Hadi bakalım.
Buraya geldim. Buraya gelirse topu alamaz. Buradayım. Girdim. Ondan sonra buradan gelmeyeceğim. Girdim hop. Buradan attım. Yani uzan olsun. Nereye gösterecek ya? Buraya atarım.
Çık çık çık.
Tamam mı? Nereye hemen? Önde. Hayır, direkt öyle dönme. Direkt dön öne. Evet. Hadi. Hop.
Evet, evet. Daha iyi ver. Müthiş. Bozulmuyor da. Haydi. Evet. Son. Haydi. İyi. İyi. Bak. Vücuduna bak. Evet, çaprazlısın. Biraz daha gel bana doğru. Bunu alıyorsun, kapanıyorsun. Kalkıyorsun yerden.
Aferin sana be. Aferin sana. İyi bırak.
Hayır. Bu açıya gideceksin. Ne yapacaksın? Açıya gideceksin. Evet. Oradan alıyorsun. Direkt terse. Haydi. Hop. Kalk. Evet. İyi. Haydi devam et. Gel biraz daha. Kalk. Evet. Bravo. Çabuklaştır bakalım. Haydi. Evet gel. İyi iyi.
Topu ittirmeyin. Kayra şu şekil gitsin. Sola da gelirse bu şekil gitsin. Ha bu. Bu ben bugün sinirlen. Sen ne yaparsan yap ben bugün sinirlenmeyeceğim İbo.
Hocam beni
Bak ne yaparsan yap sinirlenmeyeceğim. Bravo. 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 Çok uzağa gitmesin Erol Hocam. Çizgi bırak bu kadar. Yavaşma bak. Yeşil gel gel al. Şimdi kırmızı takım defans yaptın oğlum. Kırmızı takım defans yaptın. Top yeşilde. Kayra. Defans yaptın. Ha. Defans yaptın. Sen burada durmuyorsun. Bak bu adam da burada. Biliyorsun bak burada durmuş ama. Hem şimdi ne yapacaksın? Kayra bak şaşırdım. Topu aldı. Şimdi ben de ona göre açtım. Buraya gireyim bak topu. Anladın mı oğlum? Bak topu göreceğin yerde dur. Arda. Onlar da topu. Görüyor musun şu anda? Cebrail ha. Cebrail kendini sen de pası alacak açıya gel oğlum. Top sendeyse açıl Botan. Açıl. Göbeğe iki kişi girmişse acele etme. Aynı anda hareketli yapacaksın Furkan. Bak geldi hemen gir Furkan araya bak. Furkan. Furkan. Bak abi. Bir daha gel.
Bir daha gel. Bak bazı hemen desteğe git. Hemen gittiğinde acele etme. Bak geldi, gel Ali geldi. Attı göbe, geldim ben de. Hemen kısa bak, Cebrail'i oynattı. Bir daha gir araya oğlum. Gir araya dur. Şimdi devamlı hareketli oyna. Topu kaptırma. Topu hemen döndü. Bir de oyna bir kısa. Bravo. Bravo. Şimdi oyna Cebrail, bak sakatlık çıkmasın diyoruz oğlum. Sakatlık çıkmasın diyoruz oğlum. Bas bas bas. Şimdi pas yap. Pas yap. Ahmet kaptırmıyorsun. Arda sakin. Sakin. Sakin.
Çıkarma.
İşlerde dikkatli ol.
Aç aç.
Adamlarını kaçırma oğlum. Topun olduğu yere defans gel. Şimdi Kadir'le buluşturmaya çalış. Bak boş adam kimse ona göre kötü.
Bravo. Çıkarma.
Bravo Kadir. Burada top. Tamam, oyna oyna oyna. Erol Hocam oyna. Oyna. Çabuk oyna. Çabuk oyna. Çabuk oyna. Çabuk oyna. Bekle. Bekle, 2 dakika bekle. Bu oyunu size öğreteceğiz. Gel bak. Oyna botana bir topu düşürme. Oyna başka biriyle, hiç düşürme. Ondan sonra yüzünü döndüğün zaman doğru adamı bul. Oyna oğlum. Oyna. Bravo. Bravo. Bir gördüğünü oyna. Çınar baskı yürümeyelim oğlum. Bravo. Yürümeyin burada. Biraz hem. Bravo. Rahat ver. Aferin. Aferin. Gördüğünü oyna. Dikkat et. Girişlerde sadece dikkat. Açıl kendi Cebrail. Açıl. Bravo. Gördüğünü oyna. Gördüğünü oyna. Gitti. Bekle. Bekle Efe. Şimdi yanaş Efe. Onu verdikten sonra işin bitmiyor Efe. Anladın mı oğlum? Ondan sonra işini devam ediyorsun. Başla. Oyun serbest.
Hadi.
Bravo. Doğru adamı bul. Arda kaldır kafanı. Burada eğer dar alanda bu işleri çabuk yapmazsan oğlum büyük sahada daha rahat yaparsın. Oyun serbest dedim, karıştırma oyunu. Oğlum açılsana, bekle bir. Bekle. Hadi. Oğlum iki kişi göbekte açıl. Şimdi oyna. Yeşil top almak için git oğlum. Git topu kazanmaya. Kayra oyun serbest. Kayra oyun serbest.
Söyle, söyle gibi çıksın antrenman. Babam öyle dedi.
Rahat et. Girişlerde dikkat. Girişlerde dikkat. Çabuk oyna Çınar. Gördüğünü oyna. Gördüğünü oyna. Gördüğünü oyna. Gördüğünü oyna. Aferin. Gördüğünü oyna. Bravo. Gördüğünü oyna. Aferin.
Bravo. Bravo. Aferin. Bravo. İşte Ahmet, istediğim buydu oğlum. Yorum yapma Ahmet. Yorum yapma. Oyna çabuk. Oyna çabuk. Oyna çabuk. Bravo. İbrahim isabetli. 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 İyi dinle. Dinle.